Aile, ümmetin çekirdeği. Evlat, Allah'ın emaneti. Ali Ulvi Uzunlar Hoca Efendi yeni yayın döneminde Aile ve Çocuk programıyla Müslüman hanenin huzurunu, evlat terbiyesinin inceliklerini Kur'an ve sünnet ölçüleriyle anlatacak.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri Taha suresinde Habibim çoluğuna çocuğuna aile bireylerine namaz, namaz, namaz de. Namaz talimatını ver. Sen de namazda dimdik dur. Dirayetli namazına sen de devam et talimatını veriyor. Yetiştirdiğimiz bir çocuk beynamaz bir çocuksa, namazsız bir çocuğun babası isek vay bizim halimize. Kur'ansız bir çocuğun, imansız bir çocuğun, alnı secdeye varmayan bir çocuğun babası isek biz babalık yapmadık. Eğer biz çocuğumuzun o cihetine yönelmedik, sadece diğer ihtiyaçlarını gördüysek bizden baba olmaz. Babalığı biz hak etmeden baba olduk demektir.
İsmailağa NET, Yolumuz Sohbet.